İyi akşamlar. Aslında e, oldukça sıcak bir gündemi yaşıyoruz şu anda ve oldukça sıcak bir akşam yaşıyoruz. E, belki de binlerce kişi e, bugün Pelosi'nin uçağının Tayvan, ana, Tayvan adasına inip inmeyeceğini e, merakla bekledi ve takip etti. Biz de Times of Türkiye olarak bu sıcak gündemi değerlendirmek üzere Kadir Üstün Hocam'la birlikteyiz. Aslında Tayvan gündemi demek e, uluslararası siyasete biraz uzak, bir bakıma da tamamen içinde olan bir gündem demek oluyor. Ee, özellikle de Çin Halk Cumhuriyeti ile bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren Komünist Çin, Milliyetçi Çin ayrımına geçen ve Formoza Adası denilen bir adaya taşınan Tayvan halkı için e, o tarihten itibaren kendi benliklerini oluşturmak ve e, uluslararası toplumda görünür olma mücadelesi yaşamak ciddi bir bir bakıma dava gibi bir şey olarak algılandı. Aslında bugünkü süreci yaşamamızın nedeni de belki de bu davanın, bu süreçlerin e, ya da bu aksiyonların tekrardan gündeme gelmesi kaynaklı. E, nitekim muhtemelen iki yıldır biz Tayvan'ın ciddi anlamda popülerleştiğini ve o yetmiş bir, yani bin dokuz yüz yetmiş birde e, Çin Halk Cumhuriyeti'nin tekrardan anakara Çin'in e, genel olarak Çinli Han soylusu nüfusun temsilcisi olarak ön plana çıktı ve Birleşmiş Milletler'deki Güvenlik Konseyi'nde koltuğunu devraldığı dönemden Tayvan'ın arka plana itildiği zamanı düşündüğümüz zaman aslında son iki yıldır Tayvan'ın popülerleştiği ve günden güne parladığı bir dönemi yaşıyoruz. Nitekim son yirmi beş yıldır A B D'den yetkili isimlerden Pelosi'nin gelmesiyle, yani ilk defa bu kadar yetkili, üst düzey bir yetkilinin Tayvan'ı ziyaret etmesiyle birlikte gündem tekrardan Tayvan üstüne yöneldi. Bu benim için mutluluk verici elbette, çünkü Tayvan çalışıyorum, Tayvan özelinde çalışmalarımı yapıyorum. Geçen yıl Tayvan'da bulunmuştum Nisan ayında ve Ağustos ayına kadar oradaydım. O dönemde de aslında tam olarak böyle işte Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan'ı işgal edecek mi? Ailem bana diyordu gitme, ne olabilir diye. Ancak Tayvan'a gittiğimde ben şunu fark ettim. Orada ciddi bir ulus inşa süreci var. Yani orada Çinlilikten bahsedemiyorsun ve Tayvan kültürünün, Tayvanlı kimliğinin ne kadar üst düzeye çıktığını görüyorsun. Belki bugün yükselen tansiyonda da bu Tayvanlı kimliğini uluslararası topluma tanıtma ve e, söylem bazında kullanma çabasının ne kadar üst düzey olduğunu görüyoruz. Peki tansiyon buraya nasıl evrildi? Bu noktalara kadar nasıl geldi? Aslında Çin Halk Cumhuriyeti'nin uzun süredir Tayvan'ın Çin Halk Cumhuriyeti'ne ait bir toprak olduğunu ve Tayvan'ın bir ülke olmadığı yönündeki söylemleri, ikazları, Tayvan'ın Çin Halk Cumhuriyeti'nin tıpkı Güney Çin Denizi gibi kırmızı çizgisi olduğuna yönelik vurguları gündemi meşgul ediyordu.
Ve Çin sözcüleri ısrarla bunu vurguluyordu. Ne diyordu? Tayvan bizim kırmızı çizgimizdir. Tayvan'la oynayan ateşle oynar ve başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bütün aktörleri Tayvan konusunda hassas davranmalı, hassas davranmaya davet ediyoruz diyordu. Nitekim şunu düşünüyorum. Ukrayna krizi başladığında, Rusya Ukrayna'yı işgal ettiğinde herkesin aklında şöyle bir soru işareti vardı. Ukrayna Rusya'yı işgal ederken acaba Çin Halk Cumhuriyeti de Tayvan'ı işgal eder mi? Xi Jinping şuna şöyle bir cevap vermişti bu soruya. Ukrayna ve Tayvan aynı konular değil. Tayvan zaten Çin Halk Cumhuriyeti'nin kendi toprağı demişti. Bugünkü aslında Çin Halk Cumhuriyeti'nin verdiği tepki de belki de uzun süredir vurgulanan bu söylemin ve bu mücadelenin bir taraftan Tayvan için kendi kimliğini oluşturma, Tayvanlı kimliğini oluşturma ve uluslararası sistemde gerek Dünya Sağlık Örgütü'nde gerek uluslararası sistemin genelinde söylem bazında bir aktör olarak var olma çabasını görürken diğer taraftan da toprak bütünlüğü ve iç işlerine karışmama prensibi özelinde kendi sınırlarını küresel siyasete tanımlatmaya çalışan ve özellikle Batı tarafından anlaşılmaya çalışan bir aktörü görüyoruz. Yani burada aslında iki farklı, farklı aktörle karşı karşıyayız ve iki farklı aktörün yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri gibi Tayvan'a bin dokuz yüz yetmiş birden beri tek Çin politikasını bin dokuz yüz yetmiş dokuzda tanırken bile işte Tayvan İlişkiler Yasası'yla birlikte Tayvan'ın öz savunma kuvvetlerinin geliştirilmesine bir taraftan destek veren, diğer taraftan işte Six Assurance'la birlikte Tayvan'ın Çin'le birlikte birleşmesi konusunda A B D'nin hiçbir şekilde destek olmayacağı teminatı veren, yani aslında bir taraftan Çin Halk Cumhuriyeti ile ilişkileri iyi ilerletirken diğer taraftan da Tayvan'ın korunması ve Tayvan'ın kendi benliğini, kendi siyasi yolunu bulması için çabalayan bir aktörü görüyoruz. Nitekim işte bu üç aktör belki de iki başat, iki büyük, iki hegemon aktörün arasında kalmış bir Tayvan konuşacağız bugün. Ee, Kadir Hocama dönmek istiyorum. Çünkü aslında buradaki sürecin temel başlangıcı Amerika merkezli oluyor. Çünkü Pelosi'nin ziyareti bu tansiyonu arttırdı ve A B D'nin başlangıçta Pelosi'nin kararının arkasında bulunmadığını gördük. Nitekim Twitter'da da Pelosi açıklamasında e, Pasifik rotasında Tayvan'ın bahsetmemişti. Hatta karşı bir kamuoyu gelişti, işte korkak A B D, Çin Halk Cumhuriyeti'nden mi çekiniyorsunuz söylemleri vardı. Tayvan sempatisi duyan ya da böyle alt Twitter kullanıcıları tarafından. Nitekim daha sonra e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pelosi'yi desteklediğini ve e, arkasından söylem geliştirdiğini görüyoruz. Kadir Hocam, bu konuda ne düşünürsünüz?
Şimdi e, senin de bahset, bahsettiğin gibi bu son yirmi beş senedir yapılan en üst düzey, en üst düzey ziyaret bir Amerikalı siyasetçi tarafından. Tabii burada güçler ayrılığı meselesinden dolayı e, başkan e, dikte edemiyor. Pelosi'ye git diyemiyor. Tabii başkan doğrudan rica etseydi Pelosi belki onun e, ricasını kırmayıp e, bu geziyi iptal edebilirdi ama bu bir an basına yansıdıktan sonra ve Çin tepkisini koyduktan sonra iş başka bir, bir yere gitti. Çünkü o noktada geziyi iptal etmesi Pelosi'nin Amerika'yı zayıf gösterecekti senin dediğin gibi. E, Pelosi geri adım atmış olacaktı. Bunu yapmadı tabii ki. Tabii kongrenin odak noktası biraz daha farklı biliyorsun. Beyaz Saray daha olaya stratejik bakıyor. Daha jeopolitiğini değerlendiriyor. E, kongredeki odaklar, odaklanma noktaları daha çok işte insan hakları, e, demokrasi konularına odaklanıyor ve kongre üzerinde e, lobi faaliyeti yapan birçok grup var. E, yani burada Tayvan hükümetinin etkisi de yüksek Amerikan Kongresi üzer-, üzerinde. İşte Pelosi'nin bu adımını bayağı eleştiren oldu aslında. Hani çünkü yakın zamanda aslında Biden Xi Jinping'le görüşerek e, Ukrayna konusunda Rusya'ya yardım etmemesini istemişti. Çin de bu konuda geri durdu biliyorsun. Yani askeri bir yardım yapmadı. E, ellerinde aslında işte İHA, İHA'lar, SİHA'lar var, e, bayağı ileri seviye. Onları verebilirlerdi Rusya'ya, vermediler. Rusya gidip İran'dan almak zorunda kaldı falan. Şimdi epeydir e, Amerika biliyorsun Çin politikasında e, Çin'i en önemli e, meydan okuma olarak değerlendiriyor. E, ekonomik olarak, işte jeopolitik olarak, e, stratejik olarak. Dolayısıyla bu ülkeyle ilişkileri oldukça hassas. Bir yandan tabii bu bir sonuçta bir ziyaret. Tamam, siyasi olarak e, el yükseltme olarak görülüyor Çin tarafından ama Beyaz Saray'a sorarsanız Beyaz Saray da diyor ki ya bunda niye bu kadar abartacak bir şey yok. Amerikan hükümeti olarak biz tek Çin politikamıza devam ediyoruz. Tayvan'ın bağımsızlığını desteklemiyoruz. Bizce diyorlar işte Çin bunu bir fırsat bilip e, tansiyonu yükseltip e, bu konuda zemin kazanmak istiyor. Burada şöyle bir arka plan var tabii. Xi Jinping'le birlikte e, Çin kendini bölgede daha fazla artık güç gösterir hale geldi. Eskiden çok daha hani utangaç, e, ya biz sadece ekonomiye odaklanıyoruz, biz ekonomik büyümeyi önceliyoruz falan deyip böyle e, bölgesel meselelerde çok daha suskun e, veya işte çok daha orta yollu açıklamalar yapıyorlardı ama son senelerde artık bu böyle olmadı. Xi Jinping'in e, sonbaharda sanıyorum Eylül ayında gelen bir kongre hazırlığı var. Komünist Parti Kongresi. Komünist Parti tabii onların politikası Tayvan'ı Çin'e dahil etmek. E, bu konuda yani iç baskı da var Xi Jinping'e. Xi Jinping de bu konuda hani güç gösterisinde bulunma ihtiyacında ihtiyacı duyuyor kendi açısından. E, bu e, senin bahsettiğin gibi bu büyük güç mücadelesinin bir e, arenası haline geliyor aslında Tayvan. Tayvan aslında sen daha uzmanı Tayvan'ın sensin. Ben sana soru sorayım. Ya şimdi Tayvan hükümetinin Pelosi'nin ziyaretini kibarca hani arka planda ya şu an zamanlaması çok iyi değil, Çin buna sert tepki gösterir falan gibi bir şey söylememeleri, e, Amerika'daki bazı uzmanlar bunu gündeme getirdi. Ya tamam Pelosi gitmek istiyor da Tayvan tarafı da diyebilir ki ya şu an aslında çok da uygun değil. E, iç, tabii iktidardaki parti biliyoruz e, şeyin e, Tayvan'ın bağımsızlığını isteyen bir parti bildiğim kadarıyla. Ama sen belki o iç, iç dengeleri daha iyi biliyorsun Diren. O konuda biraz fikir verebilsen bize.
Tabii ki de aslında bence bu Tayvan için bir fırsattı. Yani Tayvan uzun zamandır tanınmak ve tanımlanmak için uğraşan bir aktör. Ve ben Pelosi'nin bu ziyaretinin ve bu tansiyon yükseltilmesinin enteresan olmadığını düşünüyorum. Çünkü şöyle biraz daha bir iki yıl geriye baktığımızda aslında Tayvan'ın özellikle de Avrupa Birliği ve Amerika tarafından ciddi anlamda son iki yıldır daha önce de bahsettiğim gibi yukarıya çıkartıldığını görüyoruz. Litvanya tarafından Tayvan temsilciliğinin açılması ki bildiğiniz gibi normalde Taipei Ekonomik ve Kültürel Misyonu olarak tanımlanır ve Litvanya'da direkt Tayvan olarak açıldı. Çin Halk Cumhuriyeti buna ciddi tepki gösterdi. Litvanya'ya karşı ekonomik baskılar yaptı. Aynı zamanda Çek Cumhuriyeti'nin oraya ziyaretleri, Avrupa Parlamentosu'ndaki e, kişilerin oraya ziyareti, Avrupa Parlamentosu'nun Tayvan konusundaki raporunda direkt Çin Halk Cumhuriyeti'ne atıf yapılıyor. Ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin hibrit tehditler yoluyla Tayvan'ı sıkıştırdığını, Tayvan'ın demokrasisinin arkasında durulması gerektiği vurgulanıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Tayvan zaten uluslararası sistemde, uluslararası kamuoyunda tanınmak isteyen ve kendini anlatmak isteyen bir aktördü. Ve Pelosi'nin gündemi, Pelosi'nin gelişi aslında Tayvan için bence reddedilemeyecek bir fırsattı. Çünkü Tayvan aynı zamanda hatırlarsınız belki Taiwan Can Help kampanyası vardı ya da Give Taiwan a Voice. Taiwan Can Help Dünya Sağlık Örgütü'nde Tayvan'ın da bir sandalyesi olması gerektiği yönünde yürütülen bir kampanyaydı.
Ve buna A B D'li senatörler tarafından ciddi destek vardı. Videolarla destekler yolluyordu. Give Taiwan a Voice da Birleşmiş Milletler'de Tayvan'ın sözü olmasına yönelik bir, bir süreçti, bir kampanyaydı ve buna da ciddi destekler vardı. Ancak bu Tayvan'ı tanıyan aktörler tarafından verilen desteklerdi ya da Tayvan'ı tanıyan kişiler tarafından verilen desteklerdi. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte ise belki bizi dinleyen kişiler bu yayını açarken şunu diyerek açıyor olabilirler. Ya bu Tayvan neymiş? Hani niçin böyleymiş? Ya da mesela çoğu e, yazı görüyorum, sosyal medya yazıları. Bu Tayvan'ın nedeni nedir? İşte Tayvan'ın anlatılması, özellikle de demokrasi kurgusu üstünden, demokrasi varlığı üstünden anlatılması Tayvan'a bir haklılık katıyor. Belki de bu çok ciddi bir Tayvan'ın tanıtım kampanyası olabilir. Bence burada en risk, en büyük riski göze alan aktör Pelosi'ydi. Çünkü Çin aslında çok fazla blöf seven bir aktör değil. Bu e, karakteri Rusya'da da görüyoruz genelde. Böyle çok blöf yapmaz ve yapacağım dediği zaman direkt yapar. Çin Halk Cumhuriyeti de bunu söyledi. Dediği şey şuydu: biz askeri düzeye varacak gereken ne varsa yapacağız. Nitekim bu sabah yüz Tayvanlı şirketin ithalat yasağını, gıda alanındaki ithalat yasağını uyguladı. Yani Çin dediğimiz zaman biraz da Çin'in karakteristiğine bakmamız lazım. Ve Tayvan'ın da Han Çinlisi olduğunu, Tayvan'da yaşayan halkın genelinin Han Çinlisi olduğunu da düşünmemiz lazım. Yani aslında ikisi de birbirinin sınırını bilen aktörler. Ve Çin Halk Cumhuriyeti hibrit tehditler yoluyla Tayvan'ı yıpratırken Tayvan da ona karşı bir direnç geliştirmişti.
Hı hı.
Belki burada biraz ironik bir örnek verebilirim ama ben Tayvan'a gittiğimde yanımda buradan elektronik eşyalar götürdüm. Çünkü dört beş ay orada kalacağım, işte Türk kahvesi makinesi götürdüm vesaire. Oraya yerleştim ve prizler çalışmıyordu. Çünkü götürdüğüm makineler Çin malıydı ve e, Tayvan'daki elektrik şeyi, frekansı sırf Çin'in ticaret e, şeyine da, direnç göstermek için belki de, ki biz böyle yorumlamıştık diğer hocalarla, arkadaşlarla, çalıştırmıyordu o ürünleri ya da çok ağır aksak çalıştırıyordu. Yani bu bile aslında Tayvan'ın Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı direnç göstermesinin bir yoluydu. Ancak Tayvan bu noktada satranç taşını belki de en riskli yoldan ama en gösterişli şekilde uyguladı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni, Avrupa Parlamentosu'nu bir bakıma Batı'yı yanına çekti. Ve biz hala uluslararası sistemde bir bakıma Batı etkisiyle yaşayan aktörleriz, ülkeleriz. Yani Batı etkisini, Batı'nın söylemini yadsımamız mümkün değil. Ve Batı Tayvan söylemi, Tayvan'ın haklılığı söylemi geliştirdikçe Çin Halk Cumhuriyeti iç işlerine karışmama, toprak bütünlüğüne saygı, barışçıl yükseliş söylemleriyle kendi kişiliğini, kendi karakterini tanıtmaya çalıştı. Ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin belki bu uluslararası sistemde Ben buna biraz şey diyorum, belki A B D'yi eleştirmek olacak ama aslında Çin Halk Cumhuriyeti'ni uluslararası sisteme çıkartan aktör Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Kissinger'la birlikte, işte o pimpon diplomasisiyle birlikte, yetmişlerle, yetmiş birle birlikte Amerika'nın Çin Halk Cumhuriyeti'nin tekrardan bir ortaya çıkartışını görüyoruz. Ve daha önce de bahsettiğim gibi aslında Tayvan'ın da aynı anlamda gölgeye geçişini görüyoruz. Gölgeye doğru e, Sun Yat-sen'le birlikte evrilmesini görüyoruz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Çin Halk Cumhuriyeti'nin iki binlere, iki bin ona gel- gelene kadar, belki de iki bin dokuz ticaret savaşları dediğimiz döneme gelene kadar Çin'in bir tehdit olduğu ki NATO'da bile daha iki bin yirmi bir itibariyle ciddi olarak işte tehdittir ya da uluslararası, uluslararası sistem öyle ciddi bir challenger tanımına karşı görüyoruz, tanımını görebiliyoruz. Yani aslında Amerika'nın bir geç uyanışı var ve bu geç uyanış belki de bugün bizim Tayvan konusunu konuşmamızı sağlıyor. Çünkü Tayvan jeostratejik anlamda da yüzen bir uçak gemisi gibi ve eğer Amerika Birleşik Devletleri Asya Pasifik özelinde bir çevreleme stratejisi uygulamak istiyorsa, ki bunu Quad'la, AUKUS'la birlikte gayet iyi başlattı. Belki ilerleyen dönemde TAJUS göreceğiz. Yani Tayvan, Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu bir güvenlik ittifakını göreceğiz. Ve bu ittifakı sağlamak için Tayvan oradaki belki de en önemli askeri üslerden biriydi. Ve Tayvan'ın uzun yıllardır Amerika'nın tırnak içinde yanında olması, müttefiki olması, bir bakıma A B D'nin e, askeri anlamda, savunma anlamında beslediği bir aktör olması, belki de Amerika'nın güveneceği işte Güney Kore, Japonya gibi o seti çizen, yani Asya Pasifik'e Çin'in önündeki kalkanı koyacak ülkelerin birbirine bağlanmasını sağladı. Bu noktada da belki Pelosi ziyaretini şu an çok e, stresli ve gündemli bir ziyaret olarak değerlendirebiliriz. Ama aynı zamanda belki de A B D'nin çevreleme stratejisinin getirdiği bir etken olarak da görebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi işte Diren, e, aslında tam da konu orada odaklanıyor. Şimdi Amerika'nın zaten bir Asya'ya odaklanma projesi var. Epeydir bu Obama zamanında başladı ama bir türlü Orta Doğu izin vermiyor. Orta Doğu izin verse Rusya izin vermiyor falan. Ama e, bu e, Afganistan'dan çekilme, Irak'tan işte Amerikan e, ayak izlerini azaltma vesaire sonrasında Amerika senin dediğin gibi bayağı bir e, Asya'daki müttefikleriyle e, Çin'in e, alanını sınırlama, Çin'in e, gücünü azaltma mı diyelim veya sınırlama diyelim daha doğrusu. Bu politikaya zaten devam ediyor ama bu Beyaz Saray'dan, Beyaz Saray'dan yönetilen bir politika. E, Amerikan ordusu tarafından yönetilen bir politika. Şimdi Pelosi'nin ziyareti bu kesimler tarafından da aslında gereksiz bir provokasyon olarak gözüküyor. Çünkü hani Pelosi bunu koordineli yapmış değil Beyaz Saray'da falan. Bu tabii klasik bir şey. Yani Amerika'da biliyorsunuz bizim de F otuz beş alımlarında, işte F otuz beş, F on altı hikayelerinde de Beyaz Saray Türkiye'ye ya biz vermek istiyoruz ama kongre izin vermiyor falan der mesela. Onu bazen yaptırımlar konusunda falan kongrenin gücünü böyle bir e, kullanır. İki ayaklı bir şey e, politika izler ama burada biraz daha kopukluk var sanki. Pelosi biraz Beyaz Saray'ın e, daha böyle e, dikkatli gitmeye çalışan politikasını e, kıran bir adım atıyor. Ona karşı mesela Thomas Friedman bir yazı yazmış. Çok bunu işte sorumsuzca bir gezi falan diyor. Biz diyor işte Rusya, Rusya, Ukrayna varken diyor şimdi Çin'le bir askeri e, savaş ihtimali, iki cephede savaşmamız mümkün değil. Bunu beceremeyiz. Bunlar iki süper güç vesaire diye biraz daha defansif, biraz daha e, muhafazakar bir yerden e, savunuyor tabii. Pelosi'nin adımı e, yani çok koordineli gözükmüyor açıkçası. Ama tabii Biden da Pelosi'ye aman gitme falan diye telefon açmadı. Bunu açsaydı belki Pelosi dinlerdi başkanı ama bu da ne, bu da ne oluyor? Çin'e karşı zayıf gözüküyorsun. Cumhuriyetçiler diyor ki, yani Trump'ı hatırla, Çin'e uyguladığı baskıları hatırla. Yani Çin meselesi senin dediğin gibi Amerika'nın nispeten geç uyandığı bir mesele. Belki de e, Trump döneminde tam uyandığı bir mesele. Çünkü Trump'ı iktidara taşıyan oylar e, bir sürü işte Amerika'nın e, kenar yerlerinde, kenar mahallelerindeki işte büyük e, fabrikaların falan kapatılıp oradaki istihdamın Çin'e gitmesi, bunun oluşturduğu tepkiler, beyaz halkın tepkisi falan, böyle bir arka planı var. Çin'in böyle şey, Trump'ın bu kadar anti-Çin olmasının bir sebebi de oydu. O tabanı yansıtıyordu aslında. Şimdi dört başı bir, mamur bir politikası olduğunu söylemek kolay değil Amerika'nın. E, Pelosi'nin attığı bu adım aslında biraz da yani biz bu oyunu Çin'in söylediği gibi oynamak zorunda değiliz, oynamamalıyız gibi bir bir yer. Ama korkulduğu gibi şimdi Çin e, işte askeri tatbikatlar yapıyor, işte gemi gönderiyor, uçak uçuruyor vesaire. Onun bir kısmı da çok yeni değil. Geçmişte de yaptığı şeyler bunlar ama buradan böyle Amerika ile Çin arasında ciddi bir e, çatışma ihtimali olması konusunda çekinceler var. Yoksa senin dediğin gibi Amerika'nın politikası, Çin'i çevreleme politikası kapsamında Pelosi'nin şeyi e, anlamlı gözükebilir. Ama şu burada şöyle bir şey daha var. E, özellikle e, Tayvan gibi aktörler, küçük aktörler diyelim. Çünkü Çin, Amerika ölçeğine baktığın zaman bu aktörlerin bu ülkeleri adeta tırnak içinde e, provoke edip politikalarını kendi istekleri doğrultusunda e, yerlere kaydırma e, ihtimalleri oluyor. Bu da biraz daha e, sık, sıkıntı yaratabiliyor açıkçası. E, mesela Ukrayna'da da benzer bir durum var. Ukrayna'ya sınırsız, sonsuz destek. Nereye kadar? Amerika'nın politikası ne? Burada bir netlik yok. Tayvan konusunda da çok ciddi bir netlik var ama o netlik çok muğlak bir netlik. <laughs> Yani bir yandan diyorsun ki sen tek Çin, Tayvan'ın özgürlüğüne, e, bağımsızlığına desteklemiyoruz diyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki sen burayı almaya kalkarsan biz her türlü askeri desteği vereceğiz. Amerikan politikasındaki aslında çelişkinin de bir yansıması bu. Sen peki son bir, belki bu yayını kısa keseceğiz ama son bir şey, hani askeri e, çatışma ihtimalini nasıl görüyorsun?
Ee, ilk olarak aslında A B D'nin Tayvan'a yönelik politikasını bir stratejik belirsizlik politikası olarak tanımlıyor. Yani öyle kabul ediyoruz. Ancak Biden'ın gafları sebebiyle bu stratejik belirsizlik politikasının sol ayağı biraz aksamış durumda.
O gaflar her her konuda var, merak etme.
<laughs> Evet, yani bu sebeple e, bu Tayvan'a tabii ki de bir güç veriyor.
<laughs>
Yani Amerikan gücü veriyor. Ama ben sizin baktığınız bambaşka bir perspektiften şunu söylemek istiyorum. Bu sınırsız destek aynı zamanda Tayvan çalışanlar ya da Tayvan tarafından da şöyle bir algıyı getiriyor. Acaba Tayvan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne bu kadar bağımlı olması, özellikle de savunma anlamında, acaba Tayvan'ın tırnak içinde bir uydu devlet olması gerçeğini gösteriyor mu diyor. Bu da aslında ciddi bir soru işareti. Çünkü Tayvan'ın sosyolojik olarak da halk tabanında da ciddi bir A B D sempatisi, Amerika sempatisi var.
Evet.
Bunu direkt hissedebiliyorsun. Farklı yayınlarda da bahsediyordum. Yani e, oraya gittiğinizde mesela hani A B D'li misin, Avrupa'dan mı geliyorsun algısı çok yüksek. Askeri anlamda çatışma ihtimali var mı anlamında sorduğunuzda ise aslında benim bir teorim var. Bu teori değil daha doğrusu. Ben şu anda doktora tezimi yazıyorum hibrit tehditler üstüne. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden doğan bir algı bu hibrit tehdit algısı ya da nasıl söyleyeyim kavramı, hibrit tehdit kavramı. Daha sonra bu kavramı Japonya, Çin'in davranışları üzerine eviriyor ve aslında burada şunu demeye çalışıyorum. Çin Halk Cumhuriyeti Amerika'ya karşı askeri güç anlamında, askeri savunma anlamında henüz modernizasyonu tamamlamış bir ülke değil. Modernizasyonunu başlatmış, ekonomik gelişmesiyle birlikte modernizasyonu başlatmış ama henüz zamana ihtiyacı olan bir aktör. Yani bu şu demek oluyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan'ı işgali durumunda Biden'ın söylediği gibi A B D'nin Asya Pasifik'te Çin'le bir savaşa girmesi durumunda muhtemelen Çin'in henüz e, o eşitliği sağlama ihtimali yok. Buna istinaden de aslında Çin Halk Cumhuriyeti özellikle de bu Tayvan, Güney Çin Denizi, işte Uygur meselesi, Tibet gibi konularda ki bunlar e, core interest dediği konulardır. Yani kendisinin kırmızı çizgileridir ve müdahale edilmesine asla izin vermez. Bu konularda daha yıpratıcı hibrit tehditler dediğimiz işte espiyonaj faaliyetleri, ekonomik zorlama, e, adaya bir şekilde beyin göçü, ya farklı yaptırım yelpazelerini kullanarak, farklı tehdit yelpazeleri kullanarak aslında oraları etkiliyor. Şu anki konjonktürde, bulunduğumuz konjonktürde ise Tayvan örneğinde bir farklılık var. Şimdi Güney Çin Denizi'ni değerlendirdiğimiz zaman Çin'in Güney Çin Denizi'nde tırnak içinde ya da amiyane tabirle o U şekilli hat etrafında istediği gibi at koşturduğunu ve e, deniz kuvvetleriyle birlikte bölgede kolayca bayrak sallayabildiğini, diğer iddiacı ülkeleri kovduğunu görebiliyoruz. Ama Tayvan meselesinin arkasının arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin durması Çin'i bir nebze, nasıl söyleyeyim, bekletiyor. Ki bu tansiyon, yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu kadar açık açık askeri önlemler dahil olmak üzere gereken her şeyi yaparız dediği halde, ki iyi ki olmadı tabii ki de, ama bir çatışmanın gerçekleşmemesi tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin Pelosi ziyaretinin gerçekleşmemesinde ünvan kaybı yaşaması sebebiyle tekrardan Pelosi'nin adayı ziyaret etmesi gibi Çin Halk Cumhuriyeti'nde de bir e, popülarite kaybı doğurdu. Ve muhtemelen Pelosi'nin dönüşünün ardından Tayvan'a yönelik askeri harekatlar olabilir.
Evet.
Askeri bazı e, atılımlar olabilir. Ekonomik ya da diğer hibrit tehdit versiyonlarını zaten hiç söylemiyorum. Çünkü bunlar hali hazırda uygulanıyordu. Muhtemelen bunun seviyesi yükseltilir. Ancak e, kamuoyunda göreceği ve anakara Çin'deki Çinlilerin e, kendini e, Tayvan konusunda, ki orada çünkü çok ciddi bir milliyetçilik var. Yani tarih kitaplarından tutun arkeolojik her alana kadar, her alanda Tayvan'ın Çin'in anakara toprağı, ana Çin Halk Cumhuriyeti'ne ait olduğuna dair ciddi bir görüş, milliyetçi görüş mevcut.
Evet.
Ve bu görüşün desteklenmesi için muhtemelen sizin bahsettiğiniz gibi Xi Jinping'in de tekrardan aday gösterilebilmesi için dış politikada sert ve e, muhtemelen bu Tayvan özelinden olur. Çünkü orada bir kayıp yaşandı. Atılımlar yapılacaktır. Tabii bu bizi sevindirmez. Ya dünyadaki kaynama noktaları yaşanıyor diye ya da biz bunu gündem oluyoruz diye olması kimseyi mutlu etmez. İnşallah da olmaz. Ancak e, Çin Halk Cumhuriyeti bu kadar keskin vurgular yaparken tabii ki de bir üçüncü Dünya Savaşı'nın olmasını şu anda öngörmüyorum. Çünkü dediğim gibi Çin'in güç pozisyonu, güç maksimizasyonu henüz yeni se- seviyesine ulaşmış durumda değil. Ancak Çin de kendini kanıtlamak için e, bazı atılımlar yapacaktır.
Evet.
Bugün <laughs> teşekkürler bu cevap için.
Teşekkür ederim. Ben açtım, siz kapatıyorsunuz herhalde.
Herhalde bugün evet, bu programı burada bitiriyoruz. Bu tür e, kısa gündeme ilişkin e, canlı yayınlarla e, Times of Türkiye'de tekrar birlikte olacağız sanıyorum önümüzdeki haftalarda. E, derin görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere, sağ olun.